Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok kaç gündür video çektiğimi, çekemediğimize bakmayın. Artık okullar açıldı biliyorsunuz. O yüzden e, çok video çekemiyoruz. Neyse, bugün sizlerle birlikte piknik şey yapıyoruz. Havuzumuz da var. Neyse, bir tane böyle çiçeğimiz var.
Arkadaşlar size havuzu taşıyıp da göstereyim.
Dur taşıma taşıma Mehmet.
Hop. Tamam. Neyse kahvaltı yemeğimizi yedikten sonra kızlar oynar şuraya çekeriz de.
Ah düştüm.
Buraya ben oturacağım.
Düştüm.
Buraya ben oturacağım.
Hayır.
Hı. Biz de ayakta şurada oturalım.
Aa, çikolata düştü anne.
Of, bizim bir şey olmadı.
Ben bir şey bakmaya gidiyorum çocuklar. Havuz sıcak mı?
Ben yeni doldurdum şeyi. Daha yeni doldurdum.
Evet, havuzun kapağını da aç. Pardon, havuzu doldurdum. Bakayım. Ilık. Tamam.
Buraya da girince böyle kurunurlar.
Çocuklar, havuzda kahvaltınızı yaptıktan sonra havuza girersiniz, tamam mı?
Tamam.
Doğru ya, kahvaltını yaptıktan sonra sen de ne yaramaz çocuksun Muz ya.
Hmm. Hmm.
Kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıda yalnız ben bölüştüreceğim size. Otur Muz.
Tamam oturuyorum ya. Hmm.
Anne bu arada bir şey söyleyeceğim. Efendim. E, havuz soğuk değil değil mi? Ben çok korkuyorum. Hasta oluruz diye yani. Tamam. Soğuk değil. Ah. Tamam, şimdi bu dondurma senin havuç.
Ya ama onu ben istiyordum.
Pastayı bölüyoruz. Yalnız pasta süs pasta. Bunu, bu pizzaları babanla biz yiyoruz. Ablanız bu pasta yiyor.
Peki biz ne yiyeceğiz? Hmm.
Siz de sen de bunu yiyeceksin.
Ha.
Sen de bunu ye.
Ama ben niye bir tane çikolata yiyorum?
E, hepimiz bir tane yiyoruz. Bitti.
Ay yine düştüm, hep düşüyorum ya.
Kaldırırım ben seni.
Yam yam yam, çok güzel.
Bitti. Tamam çocuklar. Şimdi havuza girin.
Yam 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 yam.
Ben şuraları bir düzelteyim.
Bir saat sonra.
Ama sırayla girin.
Bir saat sonra. Dur, dur, dur. Bu da sonra
Bam baram baram bam bam bam.
bu da sonra şey yaparlar.
Yalnız arkadaşlar kamp yapıyoruz. Havuz geldi, havuz geldi. İlk ben, cumbalabam.
Ama ilk ben görecektim.
Ama ilk ben girdim.
Hmm. Hmm.
Arkadaşlar bu gerçek, gerçekten su var içinde.
Sonra ben geleceğim.
Gel yıkayayım ben.
Hayır ben geleceğim.
Yo evet, çikolata girecek. Çünkü sen bayağı yaramazsın.
Beni de yıkandı.
Seni en son yıkayacağım.
Ya en son ben oluyorum.
Sonra ablanın... Anne bak. Bir daha beni yıkarsan valla kocaman kız oğlum. Kendimi yıkamıyorum kaç gündür Allah'ım. Sen bana sabır ver ya Rabbim.
Ablam suyu sevmez zaten anne.
Seviyorum. Seviyor evet, bak dedi kız.
Ya sevmiyorsun değil mi abla?
Seviyorum.
Hmm.
Evet, şimdi seni bir havluyla kurulayalım.
Havluya bak, şuraya bas bak.
Havluyu.
Şuraya basacak.
Şimdi çıkıyorsun sen. Sırayla gelecek herkes.
Şimdi ben, şimdi ben.
Hayır, sırayla.
Şimdi ben biraz şişik olabilirim ama.
Yok, şişko değilsin, sadece kuyruğun birazcık şey yer kaplıyor. Gözün acıyacak bu arada.
Evet ama bir şey olmadı anne.
Anam çocuğum boğulacaksın.
Yok boğulmuyorum, ben yüzümü biliyorum anne.
Patilerim hep ıslandı yalnız.
Bir şey olmaz.
En sonunda ben yıkanacağım valla.
En son o yıkan. Baba sen yıkanacak mısın? Evet ya ben de yıkanacağım. Yıkanmıyorum kaç gündür.
Şimdi,
Uy uy uy. Abla ne yapıyorsun?
şimdi ah.
Ay dur ben otur.
Şimdi sen. Ay sen ne şişkosun.
Oo.
Maalesef böyle olacak.
Ama anne.
Bu kadar sıkışık bir havuzdayız.
Ama anne böyle ay böyle.
Ana. Çabuk bir peçete, peçete getir video.
Oha.
Video mahvoldu.
Peçete getirsene Sare.
Peçete. Peçeteyle şimdi bir şey yap. <laughs>
Şurayı.
Ben çok şişti şişko değilim anne.
Çok şişkosun.
Havuzu bile dök.
Havuzu ısırmadın canım bir kere sen.
Hı, ama ben burada şıkı şık koydum anne.
Bak zaten bütün suyu döktün.
Dur.
Gel ya gel. Bir daha da bir banyo yaptırmayayım sana.
Hı. <laughs> Vallahi bütün su gitti.
Oh. Bütün suyu dökmüşsün ya. Şurada kurulan sen ya. Oturma bence.
Oturacağım.
Oturma.
Oturdum ki çoktan. Niye ben oturmuyorum anne?
Burada kuruyacaksın. Her tarafı ıslatma. Hadi kızım sen bıcı bıcı yapak. Bıcı bıcı. Bıcı bıcı yapam.
Ya ben dur geliyorum bir, bir kovayla şey su getirip.
Çok zayıfım. Oh my god. Kafam da yıkansın. Oh oh. Anne ben oturuyorum. Ne haber çikolata? Şimdi benim sıram.
Ay ben bir şey getiriyorum da bir su şişesi.
Oh. Dünya varmış arkadaşlar. Kimse de yok.
Ay bir şey get bir şey getireceğim de.
Aa.
Su şişesi içine dökün suyu.
Ne alaka bu Mehmet?
Niye biliyor musun? O buzun içine döksünüze. Su kalsın.
Bence sen bunda olur.
Oh ben çok inceyimdir.
Ben seni yıkayayım Mehmet istersen.
Dünya var. Ay dur yıkama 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 be.
Sen yıkanmayı bilmiyorsun.
Ben ben doksan dokuz otuza düştüm. Zaten. Yıkama beni yıkama sakın yıkama beni sakın.
Yıkayayım gel Mehmet.
Ay ay. Oh.
Gel Mehmet.
Ben daha doksan dokuz yaşındayım. Ay ben kendimi yıkayabilirim. doksan dokuz yaşındayım. Bırak beni. Ay ben bebek miyim? Bak anne.
Sen ne kadar yaşlanmışsın Mehmet.
Bayağı bir yaşlandım. Kafam yağlı oldu artık. Bırak beni be.
Hadi şöyle bir yat. Böyle yıkanacaksın Mehmet.
Ay bırak artık beni ya.
Neyse.
Yazık oldu kızım bana ya. Vallahi bana yazık oldu.
Sen kurumuşsun.
Beni yer. Hı.
Çocuklar ben gidiyorum. Sen bize bakamazsın.
Ay.
Git baba git.
Video şimdi bitiyor mu? Dur. Böyle gel.
Bitmiyor, bitmiyor.
Arkadaşlar ayaklarını yıkamayan gelsin. Burada yıkayacak ayaklarını.
İki dakika gittim. Ya Mehmet zaten çocukları yıkadım ya. Sen de bir çocuklara bakamıyorsun Mehmet.
Ayaklarını yıkamak için burası buraya gelsin. Ben yıkayacağım. Önce ben yıkayacağım. <laughs> Hop ben yıkadım çoktan.
Bir dakika. Şöyle bitiyordu. Hani bizim şöyle bitiyordu ya. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Videoyu beğendiyseniz ve